Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle oda süsü yapacağım. İlk önce taşlı sticker'ımı alıp kağıdın bir ucuna yapıştırıyorum. Sonra diğer diğer taşlı sticker'ımı kağıdın ucuna yapıştırıyorum. Sonra yine taşlı sticker'ımı kağıdın diğer ucuna yapıştırıyorum. En sonunda tekrardan taşlı sticker'ımı kağıdın bir ucuna yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, küçük taşlı sticker'ımı alıp ortaya yapıştırıyorum. Bütün diğer sticker'ları da öyle yapıyorum. Altı boş kalıyor ama alt kısmında sticker yetmiyor bende. Sonra diğer taş sticker'ımı da aynı ortaya yapıştırıyorum. Sonra renkli bantlarımı alıyorum ve renkli bantlarımla oraya e, boşlukları dolduruyorum. Evet, dolduruyorum ve sonuncuyu da koydum. Evet arkadaşlar, oldu. Sonra Sharpie kalemlerimi alıp e, gökkuşağı çizmeye çalışıyorum. Sonra istediğimiz kelimeyi yazıp markerlarla ya da istediğimiz bir renkle e, yazının içini boyuyoruz. Ve tadadam, hazır, görüşürüz.